Şoför koltuğunda olduğunu unuttu, kitaba daldı. Otobüs şoförünün görüntüleri yolcuları isyan ettirdi. Ümraniye Taşdelen arası sefer yapan bir yolcu otobüsünde çekilen bu görüntüler bir yolcunun cep telefonuyla kaydedildi. Başrolde otobüsün şoförü vardı. Şoförün direksiyon başındaki rahatlığı inanılır gibi değildi. Yasak olmasına rağmen dakikalarca cep telefonuyla konuştu. Ardından eline bir kitap aldı. Yol boyunca hem kitap okudu hem otobüsü kullandı. Çekilen görüntüler belediyeye gönderildi. Görüntüleri kaydeden yolcu şoför hakkında soruşturma açılmasını istedi.